Evet, buradaki dinleyiciler ve izleyiciler bayağı bir etkilendik değil mi efendim? Ki ekranları başında izleyenlere hemen şunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi mesela dışarıdan duyarız, böyle bir takım programlar ve organizasyonlar vardır. Ee, önce bir itici gelir bize, şiir mi? Hmm, falan. Ama gittiğinizde o kadar çok keyif alırsınız ki ondan sonraki programı çok merak edersiniz. E işte Babacan'ın böyle ilerleyen bir kitlesi var. Şiir sevmeyenlere dahi sevdiriyor. İzmir'in gururu. Hoş geldin arkadaşım.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Çok teşekkür ederim. Yalnız değiliz bugün. Sen, ekibin ve her zaman olduğu gibi dışarıdan da rengarenk konuklarımız var.
Evet.
Önce size sorayım. Go oyunu nedir? Bilen var mı?
Go oyunuyla e, az önce Hüseyin'le de görüştük. Ufak bir istişaremiz var ama satrançla biz devam ettik.
Hı hı. Detay bilmiyoruz. Detay bilmiyoruz. Peki o zaman efendim bunun derneğini dahi kurdular. Güçlü Yılmaz İzmir Go Oyuncuları Derneği üyesi ve aynı zamanda oyuncusu, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ve hemen yanında da Sayın Hakan İşyapan var. Yine İzmir Go Oyuncusu Derneği'nde e, oyuncu kendisi.
Evet, doğru.
Hakan Bey, sizden başlayalım mı?
Tabii, e, memnuniyetle. Ben açıkçası daha e, çok yeniyim Go oyununda.
Hı hı.
Yani yaklaşık bir yılımı anca dolduracağım ama daha iki bin yıllarına dayanıyor benim merakım.
Hı hı.
Aslında biraz e, ertelemeden dolayı bu kadar geciktim. Ve e, iki bin yılında askerliğimi yaparken Erzincan'da yaptım ben askerliğimi ve o dönemin üçüncü Ordu Komutanı Tuncer Kılınç bir kütüphane yaptıracaktı ve o içeride de Go odası olsun dendi.
Hı hı.
Ben o zaman duydum ve bunun ne olduğunu o zaman merak etmiştim ama aslında e, biraz sonra Güçlü de bahseder.
Hı.
E, Go'nun temellerini atan Alper Kılınç'ın babasıymış kendisi.
Hı hı. Öyle mi? Bu kadar olur.
Ve o vesileyle öğrenmiş oldum.
Peki bahsedelim hani tarihçesi dünyada, Türkiye'de, İzmir'de nedir ve bunun derneğinin kurulması da nereden aklınıza geldi? Seni tanıyalım mı Güçlü?
Evet.
Böyle çok inanılmaz değişik böyle bir enerjin var bu arada.
<laughs> Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Ee, şimdi aslında demin böyle şiirli bir başlangıç yapıldı.
Hı hı.
Ee, bu oyunda mesela bir matematikçinin kesinliği kadar bir şairin ilhamı da olması gerekiyor.
Hı hı.
Öyle bir şeyle başlayayım önce.
Harika yalnız bu arada bu.
Ee, yani e, <laughs> evet ben, ben, ben sürekli bunları çalışıyorum.
Çalıştın mı sen gelmeden önce? <laughs>
<laughs>
Yayın öncesi.
Evet.
Çünkü biliyorum sıkıştırıyor musun? Ne soracak bana?
Evet.
Ne diyecek? Ne soracak? Ne <laughs> Özellikle.
Evet, ya- yani buradan böyle duygulu bir e, şarkılar gelince o şekilde e, şey bağlayabiliriz diye düşündüm.
Hı hı. İlham şart diyorsun.
E, gerçekten e, bütün e, şeyler var. Yani işte o matematiksel kesinlik kadar o şiirsel ilham dediğimiz şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, önce deminki konuya geri döneyim. E, Alpar Kılınç, yani Türkiye'ye Go nasıl geldi?
Hı hı. Hı hı.
Yani onu biraz konuşuruz. E, İşte bir e, üniversite öğrencisi, ODTÜ'de makinede okuyan e, üniversite öğrencisi Alpar Kılınç şu kitabı okuyor.
Hı hı.
E, Shibumi, e, belki çoğu kişi e, bu öyle mi?
Shibumi. Benim rumuzumdu. Shibumi, evet.
Siz de okudunuz herhalde.
Evet, okudum. Hı hı.
E, işte bu oyunda e, biliyorsunuzdur e, bayağı e, insanları heveslendirecek şekilde anlatıyor oyunu. E, ve Alper Kılınç da gidip e, merak edip e, Japonya e, elçiliğine kadar gidiyor. Diyor işte bu oyunu nasıl öğrenebilirim?
Hı hı.
Ve oradan bilgiler geliyor. Ona mesela şuradaki gibi Japonca kaynaklar geliyor eline.
Hı hı.
Ve e, şöyle bilmiyorum gösterebiliyor muyuz? Heh.
Siz gösterin, yönetmenimiz yakalar nasıl olsa.
Yakalar, tamam.
Evet, buyurun.
E, o da buralardan öğrenip e, şeyi kuruyor. Önce bir Japon e, derneğini kuruyor.
Hı hı.
Daha sonra da e, Go Derneği kuruluyor. Maalesef çok genç yaşta vefat ediyor bir trafik kazasında.
Hı hı.
E, Türkiye'ye gelişi öyle. İzmir'e gelişi ise e, bundan sekiz yıl önce başlıyor ve ilk turnuva e, o zaman yapılıyor.
Hı hı.
E, bu yıl biz yedincisini düzenlediğimiz bir turnuva var.
Hı hı.
E, onun madalyalarını da getirdik yanımızda.
Harika. Turnuvalar bayağı bir...
Ha?
<laughs> Bakalım şöyle bir yakından gösterelim. yedinci İzmir Go Turnuvası Güzel Arkadaşlar kategorisi birincisi demişsiniz. E, ve İzmir'in önünde de böyle, e, harfler görüyoruz.
Evet.
Ne anlama geliyor efendim bunlar?
Evet, biraz anlatayım isterseniz size onu.
Hı hı.
Gerçi görüntüde başka bir şey var şu an.
Hı hı. Hı hı.
E, ama e, yani beş kategoride olduğunu söyleyebilirim e, turnuvanın.
Hı hı.
E, bunlar e, güzel arkadaşlıklar, başarılı insan ilişkileri ve e, hayat dersi var, uzun bir yaşam var ve aydınlanma var.
Hı hı. Hı hı.
Bu kategorilerin isimleri e, Go oyununun insana kattığı şeyler.
Hı hı.
Go oyunundan elde edilen kazanımlar.
Evet.
Ve
Aslında bir nevi hani kişisel gelişim, e, de katıyor mu bu oyun bize?
yani e, şimdi şöyle, e, bu oyunu aslında biz kendi kendimizle oynuyoruz.
Nasıl oynanıyor?
Yani
Bir anlatır mısınız? Şimdi biz hani böyle çok havada kaldı her şey.
tamam.
Direkt tarihçesinden girdik.
Peki biraz şöyle
Ya böyle kısa özet geçerseniz çok sevinirim. Böyle daha anlaşılır, daha kısa.
şurayı biraz toplayalım ve en başından başlayalım.
Hı hı.
Tahtada ilk başta hiçbir şey yok.
Evet.
Tahta tamamen boş.
Hı hı.
Ee, ve burada oyuna siyah olan başlıyor.
Hı hı.
Siyah aynı zamanda biz deriz ya kara cahil.
Hı.
Ve işte kara, siyah olan e, ilk taşı koyuyor.
Hı hı.
Siyah, beyaz olan, daha bilgili olan, üstün olansa daha sonra e, hamlesini yapıyor.
Hı hı.
Ve karşılıklı hamle yaparak e, bu tahtanın üzerinde daha geniş alana sahip olmaya çalışılıyor.
Hı hı. Hı, evet.
Daha fazla boş alan elde edilmeye çalışılıyor.
Ve yani tahtanın on dokuza on dokuzluk yapısı düşünüldüğünde, satrançla karşılaştırıldığında inanılmaz yoğun bir olasılık var.
Hı hı. Hı hı.
Yani o olasılık e, rakam olarak e, belki e, bir şey yani ne kadardı tam bilmiyorum da işte on üzeri yedi yüz, dört yüz elli falan olabilir.
Değil mi? Hı hı. Anladım.
Atmayalım şimdi.
<laughs> Atmayalım, boş ver, biz tahmin ettik. Hani satranç deyince az çok.
Ama ama yani şöyle deniyor, evrendeki protonlardan daha fazla. Bu tahtada oynanabilecek farklı oyun olasılığı.
Hı hı.
Ki sonuçta satrançta on